Gül altında kerkef işler güzelleri, elde biçer diker işler güzeller.
Gül altında kerkef işler güzelleri, elde biçer diker işleri güzeller.
İğneyle sarma sarar sevdiğim, öne türlü yemişi dizer güzeller.
İğneyle sarma sarar sevdiğim, öne türlü yemiş dizer güzeller.
Al almanın yeşil dalı güzelleri, gölge vurmuş yapraklara güzeller.
Al almanın yeşil dalı güzelleri, gölge vurmuş yaprakları güzeller.
Lahuri şalı dolanmış sevdiğim, salı vermiş saçakları güzeller.
Lahuri şalı dolanmış sevdiğim, salı vermiş saçakları güzeller.
Gül altında kerkef işler güzelleri, elde biçer diker işler güzeller.
Gül altında kerkef işler güzelleri, elde biçer diker işleri güzeller.
İğneyle sarma sarar sevdiğim, öne türlü yemişi dizer güzeller.
İğneyle
sarma sarar sevdiğim, öne türlü yemişi dizer güzeller.
Al almanın yeşil dalı
güzelleri, gölge vurmuş yapraklara güzeller.
Lahuri şalı dolanmış sevdiğim, salı vermiş saçakları güzeller.